Uzak Şehir'in yeni bölümünde tansiyon hiç olmadığı kadar yükseliyor. Her karakter kendi sınavıyla yüzleşirken Albora konağında yaşananlar artık geri dönülmez bir noktaya ulaşmış durumda. Bu bölüm hem duygusal hem de aksiyon dolu sahneleriyle izleyiciyi ekrana kilitleyecek. Sadakat'in Alya'yı koruma içgüdüsüyle kurşunun önüne atılması, aralarındaki gergin ilişkiye rağmen onu ne kadar sevdiğini ve kaybetmekten ne kadar korktuğunu gözler önüne seriyor. Bu fedakarlık, Sadakat'in Alya'ya karşı sergilediği o soğuk ve sert tavrın ardındaki derin bağlılığın en büyük kanıtı niteliğinde. Öte yandan Cihan, konağa yapılan baskında polise ateş açılması olayının faili olmadığını ispatlamak zorunda. Sorumlunun Ecmel olduğunu kanıtlayacak sağlam bir delil buluncaya dek kolluk kuvvetlerinden kaçmayı sürdürecek. Bu sırada Kaya, tehlikeli ortamdan kaçmayı başarmış olsa da talihsiz bir kaza sonucu bir çukura düşüyor. Cihan, kardeşini bulmak için yürüttüğü arama sonucunda onu oradan kurtaracak ve aralarındaki kardeşlik bağı bir kez daha güçlenecek. Ecmel ise konağın içindeki durumu ve kimlerin içeride olduğunu öğrenmekte kararlı. Ancak Alya, ne pahasına olursa olsun, hatta kendi canını hiçe sayarak bile Ecmel'in bu amacına ulaşmasını engellemeye çalışacak. Görünen o ki Albora'da artık herkes kendi savaşını veriyor. Sadakat'in fedakarlığı, Cihan'ın öfkesi ve Alya'nın cesareti yaklaşan büyük hesaplaşmanın habercisi niteliğinde. Yeni bölümde gerilim tırmanacak, sırlar birer birer açığa çıkacak ve hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Eğer bu tür analizleri kaçırmak istemiyorsanız, Uzak Şehir analizleri için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın.